Uygulamalarında son uygulamamızdayız. Kara Şimşek bir L E D animasyon programı, onu yapacağız. Altı L E D'den oluşan bir program. Aynı zamanda bugün program kısmını anlatırken alt programdan ve döngülerden de bahsedeceğiz. Çünkü programcılıkta alt program çok kullanılıyor. Aynı zamanda Tinkercad'le yine programımızın, şemamızın kurulumu, projemizin. Ardından da projeyi programlayıp çalıştırmasını göstereceğiz. Öncelikle bu animasyon ne? Bunun hakkında bir videomuzu bir açalım. Öncelikle bir beraber bir gözleyelim. Alt tane L E D'den oluşan sırayla sekiz ile on üç arasındaki pinlere bağlı L E D'lerimiz yanıp sönüyorlar arkadaşlar. Burada tabii amaç sadece bir animasyon yapmak değil. Burada bir döngü mantığını, çünkü normal şekilde yazılırsa program, programcılık mantığı pek oluşmuyor. Aynı zamanda bir de alt program mantığını göstermek sizlere. Ama Kara Şimşek değil, siz bunu sadece L E D'lerin yanıp sönen animasyonu düşünmeyin. Yani bu bir esasında anahtarlama, başka iş, amaçlarda kullanılabilir. Özellikle biz haberleşme kanallarında eskiden bu tip işlemler yapıyorduk. Tek kablo üzerinden birçok sinyali gönderme işleminde bu anahtarlama olarak kullandığımız bir sistemdi. Çünkü bir normal mekanik anahtara göre çok çok daha hızlı ve çok daha pratik. Şimdi isterseniz önce bir tekrar projemizin şemasını inceleyelim. Aslında bildiğiniz proje aynı, bir led bir direnç aynı proje arkadaşlar. Ama ne yapmış? Altı tane led koymuş sırayla. sekiz nolu pinden, şöyle bir yakınlaştıralım, şöyle görün isterseniz. sekiz nolu pinden başlayarak on üç nolu pine kadar bir adet direnç, bir adet de led var arkadaşlar. Çok karmaşık bir yapısı yok. O yüzden kurulumunu hatta direkt verdim sizlere. Şimdi sağ tarafta ne görüyoruz? Sağ tarafta bizim kullandığımız malzemelerin isimlerini görüyoruz arkadaşlar. İşte Arduino R üç, altı tane kırmızı led şeklinde, işte iki yüz yirmi ohm direnç altı tane. Bu Tinkercad'in bir özelliği, bence de güzel bir şey. Siz bir projeyi kurduğunuzda otomatik olarak kendisi malzeme listesini size çıkartıyor. Özellikle projeniz büyüdüğünde bence avantajlı bir şey olabilir yani. Bu güzel bir şey. Ee, bu bize bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar geldik mBlock programımıza. Şemamızı inceledikten sonra. mBlock programımızda biraz ben açıklamalar ekledim yan taraflara rahat, daha rahat anlayabilmemiz için. Bir tane bizim ana programımız var arkadaşlar. Biz buna main program diyoruz. Altında alt programlarımız var. Bir tane temizle diye bir alt program var gördüğünüz gibi sağ tarafta üstte. Bir de Karasim diye bir alt program var. Şimdi arkadaşlar bakın, main ana program genelde daha sade olur, kısa olur. Alt programlara yükleniriz biz. Çünkü programlar çok büyüdükçe arkadaşlar hata bulmak, sonra belleği boş yere meşgul etmesi, sonra aynı bir şey kullanılacak bir programı tekrar tekrar yazmak, e, bu bize problem olur. Programcılıkta o yüzden programları biz alt parçalara böleriz. Fonksiyon şeklinde veya alt programlar şeklinde. Veya bazı programları data şeklinde, data bloklar şeklinde.
Şimdi buradaki programda ne yapılmış onu bir inceleyelim. Önce bir temizle diye bir alt program yapmışız. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü öncelikle ledlerin hepsinin sönük olmasını istiyorum. Bakın sekizinci pinden başlayarak dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Önce bunları temizledim arkadaşlar. Niçin böyle bir şey yaptım? Çünkü programcılıkta arkadaşlar değişkenlerin bir başlangıç değerleri vardır. Yani home pozisyon üzerine, yani mesela bir endüstriyel cihazda veya tıp cihazında sizin başlangıç değerlerinizin olması lazım. Başlangıçta hangi değerlerden başlayacak? O yüzden önce bir kere bütün değişkenleri sıfırladım arkadaşlar. Bu arada temizle diye bir alt program halinde oluşturdum. Ben artık programın herhangi bir yerinde istersen ben temizle yazdığım an program bu alt programa gidecek. Buradaki işleri yapacak ve değişkenleri tekrar sıfırlayacak. Ben tekrar tekrar bu kodları yazmama gerek kalmayacak. Aynı şekilde Karasim diye bir alt program yazdık. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Bizim esas bu animasyonu sağlayan program. Normalde bakın biz nasıl yapmamız lazımdı? İşte lambayı yak, söndür, lambayı yak, söndür, lambayı yak, söndür şeklinde yazmamız gerekiyordu. Halbuki burada öyle yapmadık. Bir tane öncelikle bir döngü kurduk. Şartsız alt defa yapacak bir döngü. Bu döngümüzü ne yapıyoruz? Beraber inceleyelim şimdi. Döngünün içine girelim. Program temizlendi. Tüm ledler sönük. Geldi. Sayaç diye bir değişken oluşturduk. Kaç diyor arkadaşlar sayacın değeri? sekiz. sekiz değerini geldi yerleştirdi buraya. sekizinci sayısal pini yüksek yap. Yani sekize bağlı dedi, yak dedi. Sonra sıfır iki saniye bekledi. Sonra sayaç pini düşük yap dedi. Bu sefer ne yaptı arkadaşlar? O demin yanan sekiz nolu dedi, söndürdü. Tekrar bekleme yaptı. Sayacı ne yaptı arkadaşlar? bir arttırdı. Şimdi sayaç kaç arkadaşlar? sekiz yerine dokuz. Bu sefer dokuz nolu pini yüksek yapacak. Yine bekleyecek ve de söndürecek. Sonra arkadaşlar sayaç bir daha arttı on. Sonra on bir nolu led. Sonra on iki. Kaç defa yapıyor arkadaşlar bunu? altı defa. Program bittiğinde arkadaşlar geldi. Bir gördü burada sonsuz döngünün alt kısmını gördü. Tekrar nereye döndü? Tekrar başa döndü. Tekrar sayıcı sekiz dedi. Tekrar karışım programına geldi. Tekrar burası bitti. Tekrar buraya gidiyor. Yani esasında ben şurada kabaca çizmeye çalıştım. Bir ana programımız var. Oradan alt programa gidiyor. Sonra aradaki işleri yapıyor. Tekrar nerede diğer alt programa gidiyor. Sonra tekrar kaldığı yerden programımız devam ediyor. Böylelikle program mantığı daha güzel olmuş oluyor. Ee, bunu anlatmamız bizim için önemli. Sağ tarafta hep ilk derslerde konuşmuştuk. Bizim text kodlarımız vardı. Bu text kodlarda isterseniz hızlıca bir izleyelim. Dikkat ederseniz mesela mesela bir tane void temizle diye bir kısım yapmış. Ne yapıyor arkadaşlar bu alt program? Sadece temizle diye bir kısım oluşturdu. Bir alt program void ile başladı yine. E bunu da görmüş olalım mantığını. Alt kısımda bir tane daha alt programımız var. Onun ismi de arkadaşlar dikkat ederseniz Karasim diye bir program. Bu da for döngüsü oluşturdu. Demin var ya alt defa tekrar diye şu, şurada gördüğünüz arkadaşlar. Alt defa tekrar. Bu da bir bu şekilde oluştu. Bu da bir alt programı gidersiniz. Bakın bu da void ile başladı. Alta iniyoruz. Esas bizim ana programımız bakın arkadaşlar çok küçük bir kısım.
Bakın bizim ana programımız bu kadar. Sayaç kurmuş ve Karasim adlı, Karasim adlı alt programı çağırıyor burada. Yani gördüğünüz gibi e, alt program mantığıyla çok daha efektif kullanıyoruz. Programcılıkta bunu mecburen kullanmak gerekiyor. Özellikle programlar belli bir satır geçtiğinde artık takibi, problem bulmak kolay olması için. Şimdi öbür türlü hemen bir alt, hangi alt programda hata varsa sadece oraya odaklanıyoruz. Hata bulmak da çok büyük avantaj oluyor. Mesela bu programı daha esasında geliştirebiliriz. Ne yaparız? Lambaları iki, ikili ikili yansın, üçlü üçlü yansın. Her birine birer tane böyle alt program yaptığımızda, ana programı her çağırdığımızda istediğimiz kombinasyonu ne yapmış olacak arkadaşlar? Sağlamış olacak. Şimdi bir tane bu nereden geldi peki bu alt program, onu bir gösterelim size. İlk defa çünkü gelecek burada. Burada veri blok kısmı var. Buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın daha önce benim oluşturduğum temizle ve karasim diye bir blok oluşturmuş. Şimdi ben alt program bir tane blok oluşturuyorum. Mesela buna deneme diyelim beraber. Deneme dedim ben şimdi buraya. Ve tamam dedim. Bakın deneme dediğim an bir tane başlık oluştu ve bir tane deneme adlı bir tane alt programımız oluştu farkındaysanız arkadaşlar. Bu da bize ne oldu şimdi? Deneme alt programı hazır şu anda. Eğer ben buraya isim kodları eklersem mesela bu alt defa tekrarının tam tersi. İşte sayacı bu sefer alt defa tekrarla bir arttır yerine bir azalt yerine bu sefer ledler tersten dönecek. Veya işte iki tane de aynı anda yani. O sizin kalmış projenize bağlı olarak. Ve ben buradan denemeyi ne yapacağım? Çağırmış olacağım deneme programını. Yani ne yapacağım? Şuraya denemeyi eklemiş olacağım bu şekilde. Evet. O zaman denemeyi çağırmış olacağım. Eğer ben bu bloğu istemiyorsam, kullanmak istemiyorsam buradan da sil diyerek bloğu da iptal etmiş oluyorum. Peki projemizde diyelim ki bir inceleyelim hep beraber aynı anda görelim projemizi. O zaman daha iyi anlayacağız. Şimdi mesela şu anda bizim ledlerimiz arkadaşlar nasıl yanıyor? Hızlı hızlı yanıyor. Evet. Şu anda hızlı hızlı yanıyor. Çünkü den saniye kaç arkadaşlar? sıfır nokta iki. Peki ben yavaş yanmasını istiyorum. Daha e, görmek için olayı bir hata oldu. LED'lerde atlama var mı? Göremiyorum şu anda hızlı olduğu için. Evet. Bakın şu anda ledler bir saniye aralıklarla yanıyor. Çok daha yavaş. Çünkü ben aradaki zaman gecikmesini ne yaptım arkadaşlar? Arttırdım. Yani şurayı sıfır bir saniye yerine sıfır nokta iki saniye bir saniye yaptığım zaman ledler çok daha yavaş ve daha görünür yanmış oluyor. Böylelikle biz bu ledlerin yanma animasyon hızını ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Kontrol etmiş oluyoruz. Dediğim gibi bu led animasyon, işte e, ledleri sırayla devreye sokma, bu bir dot matrix display olabilir. Veya bir şey başka bir kontrol amaçlı olabilir, bir anahtarlama amaçlı olabilir. Başka amaçları kullanabiliriz. Led sadece görsel olduğu için, bir de burada gerçekten bir animasyon yaptığı için kullanıyoruz. E, arkadaşlar bu şekilde şu anda projemiz bitmiş oldu. Artık led uygulamaları bitti. Biraz bahsettiğim gibi işte ana program, alt program, main ana programımız, alt programa dallanma yapıyoruz, oradan geri dönüyoruz.
Diye ne yapmış olduk? Döngülerden biraz bahsetmiş olduk. Bu şekilde dersimizi sonlandırıyoruz. İleriki konulara devam edeceğiz. Teşekkür ederim.